Minişler, daha doğrusu minişlere benzeyen oyuncaklar serisinden Kasabaya yeni, yeni gelen kız 4. bölüm. Sıkıldım. Şuraya oturayım da böğürtlenin gelmesini bekleyeyim. Umarım gelir. Kivi, ben geldim. Geliyorum. Kapıyı açar. Merhaba, merhaba. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Bugünler ne yaptım? İyiyim. Süslü'yü bir türlü bulamadım. Ne yapıyor olabilir? Süslü ile işimin bittiğini sana söylemiştim değil mi? Ne bileyim, Süslü işte. Umarım evimize Süslü gelmez. Ha? Kapı yine çalıyor. Annem gelmiştir kesinlikle eminim. Süslü ve Su. Hoş geldiniz. Oo, ben geldim canım. Merhaba canım. Bana canım deme. Oo, sizden özür diliyorum ve Su'yu da çağırdım. Yani çok özür diliyorum sizden ve gerçekten kendime çok kızgınım. Biz seni hiç affetmeyeceğiz. Sen çok kötüsün. Hey, ona böyle diyemezsin. Tamamen hüsran oldum. Su, çekil yerimden. Aa, başım. Benim de başım. Aa, oh, hüsranım. Şu an tamamen parçalandım. Kivi, beni sevmiyor musun? Bu soruya cevap vermiyorum. Ben gidiyorum. Kivi yukarıya çıkardı. Aralarındaki kızışma hiç bitmemiş gibiydi. Hele Su, sen hiç burada ne yapıyorsun? Yani işin ne? Süslü harika bir kız. Teşekkür ederim ama sözünü böldüğüm için özür dilerim. Ben yani sizi sevmiştim. Kivi beni de seviyordu ve nasıl diyeyim? Kalbim kırıldı. <laughs> Oh, bacağım. Ne olmuş bacağına? Bacağımı burktum. Koltuğa git, yatağına geçebilir miyim? Oh, geç. Geç. Teşekkür ederim. Biraz uzanmaya ihtiyacım var.
Su, senle işim bitmedi. Bence ben de o zaman buraya otururum. Kivi gel. Gelmeyeceğim. Hadi ama Kivi. Gelmeyeceğim. Ah, ben bakıyorum Kivi'ye. Kivi lütfen. Ben bir şey yapmadım ki. Kızgın olduğum şey mi? Bu çok saçma. Bu çok saçma. Hadi aşağı inelim artık. Para ve dur. Su bir konuşma. Paranı mı çaldım? Ah evet, çok üzgünüm. Almıştım. O benim param sanmıştım yani. Lütfen değil mi? Kuzeninle geldiğin o gün kalbim çok kötü olmuştu. Şu an uzanıyorum ve canım beni burada rahatsız etmemeni istiyorum. Süslü'nün yine bir planı vardı. Kızım. Kızım aç kapıyı. Annem geldi. Efendim anne. <gasps> Süslü. Ne yapıyorsun burada? Aman tanrım. Aman tanrım. Kızım ne oluyor burada ve su niye burada? Bir sorun mu var? Anne, yani Fındık teyze. Bu kız ve bu kız bizim evimize izinsiz girdiler. Süslü'nün bir sorunu var gibi Süslücüğüm. Ne oldu, iyi misin? Fındık teyzeciğim, bacağımı burktuğum için şu an kalkamayacağım. Acaba arabanızla gidebilir miyim? Yani beni götürebilir misiniz? Anne! Efendim kızım. Buna izin vermiyorum. Neden? İzin vermiyorum ve bizim arabamızda onu taşıyamazsın. Yürüyebiliyor bir kere. Yalan mı söylediğimi söylüyorsun? İki kere ısrara uğradım. Oh, bacağım çok daha acıyor. Kızım. Bakın ikiniz de odanızdasınız artık. Size ne verebilirim ki ceza? Sucum ne yapıyorsun canım? Anne ben de artık Kivi ile arkadaş... Yani anne dedim size, çok üzgünüm. Fındık teyze ben de artık Kivi ile işimi bitirdim. Dur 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 dur. Ne? Kivi gerçekten mi? Sen gerçekten kötü biri çıktın. Yani ben seni seviyordum, arkadaştık, şeydik. Ama öyle olmamışız. Sen gerçekten kötüsün. Au, bacağım daha çok acımaya başladı. Au, oh. Au, au. Anne, yapmadım bir şey.
Dördüncü bölüm burada biter. Beşinci bölüm gelecektir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.